Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arapça yeni müfredat derslerimize devam ediyoruz. beşinci üniteye geldik. Konumuz maksur, mankus ve memdud isimler. İsimler son harflerin yapısı bakımından ikiye ayrılırlar. Bir, sahih isimler, yani son harfi illetli veya hemzeli olmayan isimler. İki, sahih olmayan isimler ise yani son harfi illetli veya hemze olan, illetliden kastımız vev, ye, elif, vav, ye, elif veya hemze olan isimler biçiminde ikiye ayrılıyor. Sahih olmayan isimler kendi arasında üç kısma ayrılıyor. Bizim konumuz bu. Yani yapısında son harfinde vav, ye, elif veya hemze bulunduran isimler sahih olmayan isimler oluyor. Bunlar da üç kısma ayrılıyor. Maksur, mankus ve memdud. Hemen bakalım beraber sizinle. Maksur isimler sondan bir önceki harfi fethalı olup son harfi y olan isimlere maksur isimler diyoruz. Buradaki y'ye dikkat et lütfen. Buradaki y alfabedeki y değil hocam. Tamam, karıştırma. Alfabedeki y'nin altında iki nokta var. O ya, bu y. Ona dikkat et. Gözden kaçırma. Bu ayrıcı bir ayrıntı. Maksur isimler genellikle y ile biter. Fakat az miktarda da olsa elif ile biten maksur isimler de vardır. Maksur isimlerin sonunda yer alan bu harflere biz elif-i maksure adını veriyoruz. Hocam bu ama y diyeceksin. Elif-i maksure buna diyemeyiz. Hocam işte bu y fetha olursa eğer kendi önceki harfte bazen böyle de görülüyor. Böyle de gösterildiği zaman elif-i maksure diyoruz. Sen şaşırma. Tamam, o elif seni yanıltmasın. Olur mu? Müenneslik dişillik alameti üç tanedir. Bunu nereden hatırlıyoruz? Bak, kelimesinin sonundaki yuvarlakta kelimenin sonundaki elifi maksura varsa, kelimenin sonundaki elifi memdude varsa bunlar neydi? Dişilik alametleriydi. Tamam. Müenneslik alametlerinin sonunda bulunduğu ismin müennes sayılabilmesi için bu alametlerin zaid olması, yani fazladan kelimenin kök harflerinden olmaması gerekiyor. Aksi takdirde isim müzekker kalır. Ne demek istiyor? Şunu hocam. Bak, Kübra. Buradaki üçlü kök görüyorsun değil mi? Bunun içinde ayrı bir şekilde olacak. Tamam. Ayrı bir şekilde olursa biz buna ne diyoruz? Elif-i maksura adını veriyoruz. Böyle bir isim nekira, yani belirsiz olarak, yani eliflamsız. Bak eliflamsız, başında eliflam olacak. Gel, gelmesi durumunda irabında herhangi bir değişiklik olmaz. Fakat bütün irab durumlarında ref, nasb, cer tek fetha ile okunur ve yazılır hocam. Tamam. Tek fetha ile yazılır. Bak görüyorsun zaten.
Kübra dediğimiz zaman. Maksur bir isim sonundaki elifi maksuri kelimesinin kök harflerinden biri ise ne olacak o zaman? Kelimenin üçlü kökünün üçüncü harfini oluşturuyorsa böyle bir ismin nekira yani belirsiz yani eliflamsız olarak gelmesi durumunda eliflamsız irabında herhangi bir değişiklik olmaz. Fakat bütün irab durumlarında ref, nasb, cer hallerinde hep tenvinli fetha ile olur. Tamam. Tenvinli fetha ile okunur hocam. Tamam. Bak tenvinli görüyorsun bak. Neden? Çünkü üçlü kök içerisinde gelmiş hocam. Bak görüyorsun değil mi? O yem üçlü, y üçlü kök içerisinde. Kelimenin sonunda yer alan elifi maksure y şeklinde ise böyle bir isme herhangi bir zamir bitiştiğinde bu harf elife dönüşüyor. Ne demek istedik peki? Şu yani hocam bak sonunda görüyorsun elifi maksure var değil mi sonunda? Buna herhangi bir zamir. Hocam hatırla şahıs zamirlerimiz vardı hani bitişik nesne zamirlerimiz vardı. Hatırlıyorsun hu huma hum, he huma hunne, ke kuma kunne, ki kuma kunne, ya ve na değil mi? Bunlar bitişik nesne zamirleriydi. Heh, hatırla bak. Bunlardan herhangi biri bundan sonra bak bundan sonra gelecek. Dikkat et ama oraya. Bundan sonra gelirse şayet buradaki y ne oluyor? Y gidiyor. Yerine elif harfi geliyor. Bak görüyorsun orada zaten. Burası anlaşıldı değil mi? Hemfikiriz. Heh, hadi peki. Aşağıdakilerden hangisi maksur bir isimdir? Hangisi hocam? Maksur neydi peki? Sondan bir önceki harfi fethalı olan son harfi. Son harfi de Y olacak hocam. Görüyorsun bak iki tane var değil mi burada? Hayır hocam bir tane var. Yapma lütfen. Bak buradaki Y harfi. Bak iki tane noktası var hocam. Gözünü seveyim bak sakın onu işaretleme. Maksurda sakın onu işaretleme. Bak nokta olmayacak. Bak B harfi. Ne olacak? Kök. Bak hocam sin, lam ve mim var zaten. Görüyorsun değil mi? Bak üçlü kökün haricinde olacak. O zaman cevabımız ne? B şıkkı. Bu kadar basit. Bu soruya dikkat et. Bunu kafana kazı çıkabilir. Hocam aman Allah'ım bunu nasıl yapacağım? Eyvah bitti kaldım deme sakın. Bak soruyu oku. Bu soru o kadar zor değil. Aşağıdaki cümlede yer alan boşluğu doğru olarak tanımlamaya, tanımlayan maksur ismi bulunuz diyor. Maksur ne olduğunu zaten biliyorsun sen hocam. Sondan bir önceki harfin fethalı olan son harfi Y olan kelimeyi bulacaksın. Kurban olayım. Bak şıklarına bak. Hangisi hocam? Hemen kolayca D şıkkı olduğunu gördün işte. Hocam kolay bak sakin, sakın korkma tamam sakin. Hemen devam ediyoruz. Mankus isimler sondan bir önceki harfi kesralı olup son harfi de ya bak iki noktalı dikkat et olan isimlere mankus isimler denir. Tamam. Mankus isimlerin sonunda yer alan harfin alfabenin son harfi olan ya harfi olup altında iki nokta vardır. Bunu bak belirtmiştik sana iki nokta. Mankusun altında da ne varmış? İki nokta varmış hocam. İki tane bak görüyorsun değil mi? Maksur. Maksurda y yok. Maksurda y yok. Mankusta altında iki tane nokta var bak görüyorsun.
Burada baktığımız vakit bu mankus bir fiil olduğunu anlıyoruz değil mi hocam? Burada belirli şekilde gelmiş elif lam var çünkü. Aşağıdakilerden hangisi mankus bir isimdir diyor. Bunları karıştırma hocam lütfen. Maksurla mankusu karıştırma. O farkı iyi kavra. Mankus isimler sondan bir önceki harfi kesralı, yani son harfi ne olacak? Ya olacak. Şıklara bak bakalım hocam hadi. Hangisi? Çok güzel. D şıkkı değil mi? Başka zaten bak yok. Bak y'nin altında onun gibi iki tane nokta yok bak. Bak bizimkinde nokta iki tane var. Bize iki tane nokta lazım. Mankus noktalı. Tamam bak altında, senin altında çizmişiz zaten. Man bak nakısta hocam son harfi illetli olan fiillerde kullanmıştık yani. Bak burada da maksurun sonunda S yok. Bak mankustan hatırla. Mankusun S'sinden hatırla. Bak tamam, nokta mutlaka olmalısı gerekiyor orada. Mankus isimler belirsiz olarak yani başlarında elif, lam yani el olmaksızın kullanıldıklarında merfu ve mecrur durumlarında sonlarındaki ya harfi düşürülüyor. Ancak meydana gelen bu değişikliğe işaret olmak üzere kelimenin sonundaki kesra harekesine bir kesra daha ekleniyor. Böylece çift kesralı olur. İrabı yine tıpkı belirli bir mankus ismin ref ve cer halindeki irabı gibi yapılıyor hocam. Tamam. Ne dedim anlamadım mı yoksa? Bak hocam, iraptan öğeleri ayırmadan kastımız şu. Türkçe'de hani öğeleri buluyoruz ya hocam cümlelerin. Hani yüklemi nedir, nesnesi nedir, öznesi nedir? Sorular soruyoruz hani değil mi? Kim yaptı? Mesela Ahmet Hoca dersi anlattı. Kim anlattı? Bak ne kim anlattı? Ahmet Hoca. Bak yüklem neydi orada? Anlattıydı. Değil mi? Öznemiz kimdi? Ahmet Hoca. Arapçada biz bunu nasıl yapıyoruz hocam? Bazen de harflerle yapıyoruz biz bunu. Hatırla bak. Hatırladın değil mi? bir ile iki sıfat demiştik hani. üç mesela yeni geldi. Nesne oldu, yeri geldi. Yeri geldi fail oldu değil mi? Bu neyle belirtiliyordu? Harflerle yapıyoruz hocam. Tamam. Bazen yeri gelir harekeyle yapılır. Buna dikkat et. İrab dendi mi korkma sakın. Öğe aklına gelsin. Tamam mı? Cümlenin öğeleri. Burada Y harfi mansup nesne olduğunu bize gösteriyor. Bunu anlatacağız. Bunu anlatmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Korkma yani. Sakin. Buradaki Y harfinin nesne olduğunu, iki tane Y, yani nesne Y ile yapıyoruz ya hocam. İki tane Y yan yana gelecek. O zaman biri gidiyor. Biri düştüğü için yanına bak biri düştüğünü belirtmek için tenvine dönüyor. Bak bir, bir iki, üst, iki üstün oluyor bak. İki tane üst üstün oluyor. Çift kesralı oluyor yani. Tamam. Onu kastediyoruz. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Korkma yani. Tamam, gözünü büyütme. Sakin. Bu nedir? Lafzen yapılıyor hocam. Bunu görüyoruz yani. Görümüz, gözümüzle belirli, belirleyebiliyoruz. Takdiren yapmıyoruz. Harekesini bak görüyoruz zaten hocam. Kafamıza göre yapmıyoruz yani. Zaten belirtilmiş bak. Görüyorsun. Bak iki tane var orada kesra. Buna dikkat et. Sonunda ne oldu? Fethal oluyor değil mi? Bak buna da dikkat et.
Devam edelim hocam. Aman Allah'ım bunu nasıl yapacağım deme. Sakin hocam, sakin. Bir oku soruyu. Aşağıdaki cümlede yer alan boşluğu doğru olarak tanımlayan mankus ismi bul demiş. Hemen bul hocam. Mankus neydi? Önce onu hatırla. Sondan bir önceki harfi kesralı olacak. Son harfi de ya olacak hocam. Tamam, sakin ol. Bak şıklara bak bakalım. Bir fikir yürüt. Sonu ya olan hangisi hocam? Hangisi? Bu şekilde gelebilir mi hocam? Tabii ki hocam, bak bu mansup şeklinde gelmiş. Bak B şıkkında. Cevabın hemen B seçeneği olduğunu, B şıkkı olduğunu anladın inşallah. Bak önce, önceki harf esre ve mansup olduğunu bize gösteriyor. Bak elif iki tane y yan yana gelmiş. Burada düşmüş. Tamam. Bu olabilir mi? D şıkkı olabilir mi? Olamaz hocam. Niye? Çünkü bak el yok, elif lam yok hocam. Bak tamam mı? Bak onu seçerdik elif lam olsaydı belirli olurdu. Ama o belirsiz, nekra yani. Belirsiz kullanacağız bunu. O yüzden cevabımız B şıkkı. Onu da unutma lütfen. Son harfleri hemze olup hemzeden, hocam memdut, memdut isimlerdeyiz. Son harfleri hemze olup hemzeden önceki harfleri de elif olan isimlere biz memdut isimler diyoruz. Bak bu bir memdut isim. Onu gösteriyoruz daha doğrusu. Memdut isimler tıpkı sahih isimler gibi lafzi olarak irab ediliyor. Yani ref halinde damme, nasb halinde fetha ve cer halinde de kesra harekeleri memdut ismin sonunda açık bir şekilde yer alıyor hocam. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi memdut bir isimdir demiş bize. Bul bakalım. İstersen soruyu durdur. Videoyu durdur hocam. Son harfi ne olacak? Hemze ve hemzeden sonra elif, önceki harfi elif olacak. Bak hangisi? C şıkkında hocam. Bak görüyorsun değil mi? Anladın zaten. Açıklama yukarıda var. E olabilir miydi? Olamaz hocam. Bak hemze var ama ondan sonra da ne olacak? Öncesi elif olacak. Bak elif yok orada ama cevabımız C şıkkı. Orada var çünkü kuralımıza uyuyor. Memdudun çeşitlerine bakalım. Hemzesi kelime kökünden olan memdud isimler. Hemzenin kelimenin kökünden olup olmadığını anlamanın yolu o kelimenin üçlü kökünün bulunmaktır hocam. Üçlü kökünde yani sülasi, mazi, üçüncü tekil, eril kipinde hemze yer alıyorsa bu hemzenin kelime kökünden olduğunu bize gösterir. Tamam mı hocam? Ne demek istedik peki? Bak şu. Bunun köküne baktık. Eğer kökünde hemzeden elif var ise, bak hepsinde var. Hemzeden elif var değil mi hepsinde? O zaman bu kökündendir diyoruz. Kelime kökünden olan memdut isimdir diyoruz biz buna. Hemzesi başka bir harften dönüşmüş olan memdut isimler neler? Onlara bakalım. Bak hocam, baktığın vakit burada normalde o harfi görmüyorsun. Vav var mı? Yok. Ama vav harfi hemzesi başka bir harften dönüşmüş bak. Yani bu kökünde yok fakat Bak görüyorsun hocam. Gördüğün gibi bak muzarisinde de'a yed'u dediğimiz vakit bu mazisi bu muzarisi. Bak hocam buradaki vav harfi ortaya çıkıyor. Bak görüyorsun değil mi? Heh. Ne dedik? O zaman hemzesi vav'dan dönüşmüş olan memdud isimdir diyoruz biz buna. Mesela mene yebni. Burada gördüğün gibi ya, ya harfinden dönüşmüş diyoruz. Tamam. Buradan fikiriz artık. Memdud isim çeşitlerine bakalım. Bak hemzesi zait yani fazladan olan memdud isimlerdi. Ten, tenvin ve kesra almıyor bunlar. Bunu unutma, yıldız koymuşuz zaten oraya. Kelimeler memdud isimlerde hemzeleri zait yani kelimenin kökünden olmayan isimlerdir. Nasıl anlayacağız biz bunu? Sülasi, mazi, üçüncü tekil, eril hallerinden anlıyoruz. Tamam, oraya bakarak anlıyoruz işte. Bak görüldüğü gibi, bak görüyorsun kelimenin mazisine baktığımız vakit mazisinde hemzeden elifi göremiyorsun, atılmış. Bak bu isimlerdeki elif ve hemzeler kelimenin kökünden değildir hocam. Bak aslında var kendinde ama elif ve hemzi kökü, elif ve hemzesi kökünden olmayan isimlere biz memdud isimler yani gayrimunsarif kelimeler diyoruz. Bunları altıncı ünitede daha detaylı inşallah değinilecek. Tamam. altıncı üniteye koymuşlar çünkü müfredatta. Tekrarlayalım. Ne demek istedik peki? Elif ve hemzesi, bak şimdi bunu bilsen sana yeter. Kelimenin kökünden olmayan memdut isimler gayrimunsarif kelimelerdendir. Tamam mı hocam? Başka bir ifadeyle bu tür isimler tenvin ve kesra almıyorlar hocam. Kesra almaları gereken bir konumda geldikleri vakit bütün gayri munsariflerde olduğu gibi kesra yerine fetha alıyorlar hocam. Bak görüyorsun. Fetha almış değil mi? Bak şimdi bunu irabını yapmaya çalışalım. Bu nedir? Tekildir değil mi hocam? Dişildir. Nereden aldık peki? Hocam sondaki elif hemzeden alıyorsun. Belirsizdir. Başında nekra ya yok. Elif lam yok. Cer alameti nedir bunun? Kesra yerine geçen buradaki fethadır hocam. Çünkü bu gayri munsariftir diyoruz hocam biz buna. Bu soruyu da yapalım inşallah. Cümledeki boşluğu doğru olarak tam, tamamlayan memdut ismi bulunuz. Memdut neydi hocam? Sonunda hemze elif olan. Hocam hepsinde var diyeceksin sen şimdi. Yapamam, bitti, kaldık. Deme hocam, sakin ol. Bak burada ne yapacaksın sen? Bak birazcık düşün. Burada el varsa burada elli olacak. D ile el seçeneği kafadan ele. Tamam. Ele. Demek ki işimiz iraplı olacak hocam. Yani memdut isimler tıpkı sahih isimlerdeki gibi lafzi olarak irab edilirler demiş. Yani ref halinde damme, nasb halinde fetha ve cer halinde de kesre harekeleri memdud ismi sonunda açık bir şekilde yer alır. Bak hocam şıklara bak. Bak ne var burada? Bak hepsinde gördüğün gibi üçünde de elif var değil mi? Elif gelirse bu ne olduğunu bize gösterir? Nasb olduğunu bize gösterir, mansup olduğunu, yani nesne olduğunu bize gösteriyor. Sonu neyle harekeliyoruz? Fetha ile hocam. Yani cevabımız A şıkkı olduğunu lütfen gör. Olur mu? Hocam konumuz burada bitti. Bu ünitemiz burada bitti. Hocam görüyorsun bak o püf noktalarda Arapça bilmeden hani soruyu gördüğün zaman eyvah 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 ben şimdi bunu nasıl yapacağım hocam, bu çok uzun. Bu kelime nereden geliyor? Bu kelime nereye gidiyor? Ben bunun hangi harekesine bakacağım? Arapça da bilmiyorum. Bu kelimelerin Türkçesi nedir? Bitti. Dediğin sorular hocam anlam bilmeden de çözülebiliyor değil mi? İşte sen burada bu püf noktalara dikkat edeceksin. O dipnotları mutlaka aklına yazacaksın. Bu üniteleri hocam tekrar tekrar izleyeceksin ve Arapça bilmeden Arapçayı geçeceksin. Hocam formülleri sana gösteriliyor zaten. Sana kalan sadece tekrarlar yapıp yani bu videoları peyderpey boş vakitlerinde izleyip aklına kazımak. Ondan sonra da bir, bir de çıkmış sorulara bakıp güzel bir puan alarak dersini vermen ve diplomanı alıp hedefine doğru dört nala koşup gitmen hocam. Tamam. Hocam kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etme. Videomuzu beğenmeyi unutma. Yorum yapmayı da unutma. Lütfen bize duanı eksik etme hocam. Ee, ve Allah'ın izniyle inşallah bizim vesilemizle bir video, iyi bir puan alırsan videoya, iyi bir puan alırsan inşallah, yani seni kurtaracak o puanı alırsan ve o dersi de verirsen bizim vesilemizle, Allah'ın izniyle ve bizim aracılığımızla, bizim vesilemizle lütfen yoruma da gel yaz. Öteki hocalarımız da görsün inşallah. Hem motive olsunlar hem e, tutuna, tutunulabilecek bir dalları olduğunu bilsinler Allah'ın izniyle. Ve dönem uzatmasınlar. Dediğim gibi ekstradan harç yatırmasınlar. Çünkü hocam ya Facebook'ta görüyoruz gariban insanlar hocam. Hani bu ilahiyata e, kayıt olan insanlar, hocalarımız, gariban hocalarımız, güzel insanlar. E, onlar da ekstradan para ödemesin hocam. Dönemleri de uzamasın inşallah. E, çünkü birazcık fazla hakikaten maalesef. İnşallah ileride düşer. Ben inanıyorum düşeceğine Allah'ın izniyle. Böyle hocam. Dua eder dua bekleriz. Dedik, dediğimiz uyarıları lütfen unutma. Kendine iyi bak. Videoları izlemeyi de ihmal etme. Allah yar ve yardımcın olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet ol.